Başladı. Seslen.
Arkadaşlar ben Kuzey Tarzıyım.
Evet, yanımda bir tane ultra yalancı ders çalışan bir arkadaş var. Bugün o da videomuzda misafir oldu.
Yalan söyle, inanmayın. Ahin.
Arkadaşlar yanlışlıkla girdim bu arada. Ona boş ver.
Yanlışlıkla girecekmiş. Beyefendiye bak, aynı bir kasiyer gibi.
Yayındayım lan.
Arkadaşlar şu an bana küfür ediyor, tehdit ediyor.
<laughs> Ya yürü git.
Diyor ki kafana keserim falan bir şey diyor.
Arkadaşlar. Götürle uyduruyor.
Bak uyduru değil mi?
Uydurma lan.
Ne oynayacağız hadi.
Evet, bugün Minecraft oynuyoruz. Bu da misafir olacak. Evet. Yayın misafiri.
Arkadaşlar ben Kuzey, Kuzey, kuzu, kuzuyum.
Bu da yayın misafiri. Bugün bize geldi. Yine tabletini unuttu ama tabii ki de unutmasaydı bunu birlikte oynayacaktık. Ama ben yine de 10 kere yazmama rağmen tableti unuttu. Kendisine buradan tebrik ediyorum.
Evet, bana madalya lazım ya.
Evet, sana tablet unutmayanlık madalyası lazım kanka.
Sipariş etsene.
Lan WhatsApp'a yazdım. Ne ara unuttun lan? Ben
Sipariş edin.
sana bir saat önce... Yok başlamadım. Ben kendi kendime konuşuyorum.
<laughs> Arkadaşlar bunun abonesi çok var. Mr. Beast'ten bile daha iyi geçiyor.
Ben zenginim baba.
Her zengin aynen.
Biz zenginiz.
Zenginiz.
Arkamdan da havlarlar. Lan sallamasana şunu. Senin ben
Arkadaşlar deprem oluyor gördüğünüz gibi.
Ya kendisi yapıyor bunu.
Kankamla iyi oynamak. Mehmet Akif, ben PC 4 oynuyorum.
Ben ne yapayım ben bunu?
Arkadaşlar bu var ya 5 tane nohutlu pilav yedi.
Arkadaşlar gösteriyorum.
Nohutlu pilav 5 tane yedi gördünüz mü?
Ya kanka bir şey ya.
<laughs> Böyle diyor. Böyle diyor.
Hayır hayır. Konuşup yalan konuşup yalan yalan.
Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Yalan inanmayın. Yalan mı o yalan?
Yalan mı?
Hayır yapmadım ben bunu. Ay gelişim.
Evet Mehmet Akif'im, şu an ne yapıyoruz?
Şu an ev yapmak için bir yer arıyorum.
Oğlum şurası güzel ya.
Güzel de kanka ben şurası daha iyi ya.
Ancak şey toprak blok yaparsın.
He yaparım.
Evet.
Ya sen benim baba proluğumu gördün mü hiç Minecraft'ta?
Baba Pro mu?
Ben baba proyum lan. Kanka bak orası daha iyi burası ya.
Seni gördük de o çok şeysin.
Sen beni nereden gördün ha? Götünden.
Kanka sen beni hiç Minecraft oynarken görmedin bu hayatta. Ve göremeyeceksin de o oyunculuğumu bir daha.
Hadi lan oradan.
Ya sen mi ya? Sen
Arkadaşlar PS4'ten kupa sadece 24 tane kazanmış.
ne yapayım yani? Allah Allah, şurada kömürleri alacağım.
Sen de çok gereksiz
Mağarada sadece uçumu görmemek için.
Şu an kömür mü kırıyorsunuz?
Evet, çünkü ileride lazım olacak ama önce kendim taş kazma yapsam daha iyi.
Ders sorunu bile yapmışım.
Eskisi çünkü. Ne yapayım, eskisine göre mi ayarlayayım 8. sınıfta yeni
İngiliz İngiliz. Aa.
Aa, aa, aa.
Aa. Aa. Ama biz 7. sınıftaydık ya. 8. sınıftaydık şu an.
Ben madde sağlık olarak okey.
Aga be 6. sınıf, 5. sınıf, 6. sınıf.
Aga be. Yani hele o sosyolojisi neydi lan?
Çok iyiydik be. Ne?
Sosyolojisi hayatımda 10 kere falan izledim.
5. sınıfta arkadaşlar ben bir çocukla kavga ediyordum. Bu dönerle vişne suyu içiyordu. Bana diyor ki ambulans çağırayım mı?
Ne yapayım? Sinema gibi güzel oluyordu. Ya ne yapayım?
Kesin.
Sinema gibiydi işte, ne güzel. Beleş sinema.
Ben sinema kanka.
Sen bir daha birisiyle kavga edersen ben yine yanıma bir şey de alayım, izlerim seni.
Ben biz yarın birisiyle kavga edeceğim, iş yaparsın.
Tamam kanka, haber ver, ona göre yanıma bir şeyler alayım, içecek falan.
Haber nasıl vereyim? Biz telefon mu kullanacağız?
Yok kanka. Ben güzel yere doğdum yine.
He.
Ama ağaç kıtlığı var doğduğum yerde.
Nasıl yani?
Yani az ağaç var oğlum işte ya.
Sen şey diyorsun.
Ne diyor?
Kara boyatı.
O ne oğlum ya?
<laughs> Ne bileyim ben kendimle sandım.
Götüne şöyle.
Arkadaşlar buradan arkadaşlarıma selam veriyorum. Kıvanç olsun ve Masumcuk olsun.
Masumcuk ne oğlum? <laughs> Masumcuk.
<laughs> Buradan onlara selam gönderiyorum.
Masumcuk. Masumcuk ne oğlum ya?
Ya bizim masum masum sucuk değil mi işte?
Kanka koyacağım bal kahva sıçayım.
Kanka Masum senin videolarını izliyor mu?
Ne sanmıyorum ama sen de hiç yorum yapmıyorsun ha. Sen o kadar arkadaşınız. Lan kaç haftadır yorum yapmıyor lan.
Niye?
Aha köy buldum.
Valla mı?
Vallahi ileride köy buldum. Kanka bak, her zaman kalabalık gördüysen takip edeceğim. Niye söyleyeyim mi?
Niye?
Kalabalık yakınlarında köy oluyor. Ben hep böyle köy buluyorum yani. Kardeşim yok ya, sizi öldürme.
Aa, yanlışlıkla çıktı.
Aa, aa. Aa, aa.
Arkadaşlar özür, bir aksilik olduğu için.
GTA'da Max senin oyuncu kardeşim. Oo, kalabalık köy. Demirci de var.
Uf, arabaya bak be.
Uf, arabanın sıçma şekline bak be.
Arkadaşlar Mehmet Akif Minecraft oynuyor.
Gelin.
Ben de PS4'ten GTA 5 oynuyorum.
GTA 5. Gelin lan buraya domuzlar size.
Ha nereden gideyim? Dümdüz gideyim işte.
Ya bir yerinden git işte ya. Yapalım birlikte.
Ha seninle birlikte Amerika'ya gidelim mi?
Evet ama daha çok var.
Pasaportunu iş yaparsın.
Yani yoksa senin nah gönderirler Amerika'ya.
Bak oğlum birlikte gideceğiz. Tatil için ya.
Diyor. Amerika'da Erdoğan gibi karşılarlar be. Buyur Erdoğan'ım gel buraya.
Kanka cidden.
Erdoğan'ım. Ne cidden? Ya oğlum tamam ya.
Ya Dubai'ye gidelim.
Yok kanka İtalya'ya gidelim.
İtalya mı? Pizza şimdi.
Ama evet.
Olur bana ya.
Kanka oyunun sesini kısar mısın biraz? Derken yani. Ben burada video çekiyorum. Bu kadar basit. <laughs> Güzel IQ vereyim. Ekmek olur kardeş. Bir sürü ekmek.
Bir sürü ekmek mi oğlum, sen köpek misin ya?
Oğlum ekmek buldum diyorum ya. Bak. Köylüler.
Yalan konuşma lan.
Birazdan hayatınızın en kötü gününü yaşayacaksınız. Oğlum bu ne ya? İkide bir ekmek çıkıyor. Oyun lan bu. Oy eve bak. Lüks ev. Şöyle lüks evi.
Arkadaşlar Mehmet Arkadaşlar Mehmet Akif beni işe anlattı.
Sandık yok mu lan burada? İyi.
Büyünce ne olduğunu, nasıl yapacağını. Oo kanka sizde Osmanlı şeyiniz mi var?
Osmanlı şey ne o? Ya evet ya, Osmanlı miras.
Bak şu saatin yanındaki.
Ya onu bir süs olarak anla kanka ya. Sen ne düşünüyorsun ya? Şöyle biraz ağzına sıçacağım ama kusura bakmayın. Ne veriyorsun lan? Lan gel lan buraya. Ne veriyorsun sen bana?
Kanka Suudi Arabistan ne alaka?
Ne?
Suudi Arabistan.
Suudi Arabistan demedim ki lan ben. Eren'den duyuyorum.
Lan burada Suudi Arabistan var.
Ya yoktu kanka ya.
Yemin ederim var.
Kanka yoktu, ifşamış Karaca. <laughs> Zümrüt okey.
Of.
Bir şey demek ister misin video izleyen kişilerimize?
Mehmet Akif öyle bir yatağa atladı ki lup diye bir kız kıt diye bir ses geldi.
Ha uydurma lan.
Kanka kovalak mı?
Arkadaşlar.
Aa doğru lan, boykottu.
Aa boykottu evet. Allah Allah. Sen ben onu Türk malı sanırım kanka ya. Sen ciddi olamazsın. Neyse.
<laughs> Demirci mi lan o?
Kanka sen <laughs> ünlü bir
Ya dur.
YouTube'cusun da sanki sen demişsin. Arkadaşlar ben videoyu bırakıyorum artık.
Güzel bir şey vermiyor ya. Kardeşim o zaman bizim arkadaşlar videomuz 20 dakika olacak. Haberiniz olsun. Bu meraklı birisi var da yanında.
Ha, kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet, kusura bakma sana. Bu bir şey verme sandık. Lan o zaman lan. Köy çok çöp çıktı ya. Ben ne güzel sevmiştim, köy çöp çıktı, görüyor musun birader? Hayır, ekmek de ekmek. Başka bir bok çıkmıyor.
Tövbe estağfurullah.
Hangi sen de şu tövbe.
Tövbe estağfurullah. Haşhaşa nimete bak ne diyor arkadaşlar.
Oyun lan bu.
Aha aynen oyun.
Ne amına? Demir golem, üzgünüm seni öldürmem gerek.
Kanka arabaya bak.
Hani oğlum. Kanka ben onu, o çok normal ya.
Çok normal dayak kesinlikle. Ana araba gitti lan.
O pro birazdan demir golem kesecek.
Lan benzin akıyor.
Iron öyle bir ağza sıçmasın ki yani. Arkadaşlar bu GTA oynuyor da onun şey ya. Arabayı çok güzel sıçıyor da o. Bir tane mi var lan senin?
Aha kanka lastik şey oldu. Bak.
Kanka arabayı ne yaptın sen? Erzurum'dan mı atladın ya?
Oğlum yönlendiremiyorum lan.
Demir golem ya. Evet hemen zaman ses ayarlıyorum. Çok da korkuyorum. Şöyle. Bu ne? Kaç. Aa! Vuramıyorsun değil mi lan sen beni buradan? Ya vuramıyor.
Ana öldüm lan.
Geber, geber. Geber. Evet bu arada son
Uf arabaya bak kanka.
ya, demirlerim. Hem de 4 tane, sen ne diyorsun ya? Git lan buradan. Siktir git lan buradan. Bak. Bu dünyanın en unutkan arkadaşı yanında. Burada hiç demirci yok mu ya?
Yalan söylüyor.
Ha. Kesin öyle indir.
Zaten.
Kör.
Arkadaşlar bu okulda öyle bir şey yapıyor ki.
Ne? Ne yapıyor ki ne?
Tuvaletle ilgili. <laughs>
Kanka bu ne diyorsun ya?
Şaka lan şaka, yemin ederim şaka.
Arkadaşlar biraz kafayı vurmuş da ya. Kendim ben mağara iniyorum. Mağarada inşallah beni aldatmaz.
Mağarada seni zombiler yesin.
Terbiyesiz.
Ben.
Ama tamam.
Ben terbiyesizim.
Şakasına diyoruz lan.
Vay be.
Ay be, şakasına dedim. Orası bir yer var ha.
Ben de sana çok döner
Oraya bir girip bakacağım. Yok ya da vazgeçtim. Şimdi ben bir tane mağaraya bulmam. Güzel bir mağara.
Of, yeni evime bak be.
O değil de ben şuraya evimi yapacağım.
Kanka yeni ev aldım.
Üf, burası yok. Evimi yapacağım yere karar verdim. Tam düzlük yani istediğin gibi. Evet arkadaşlar, evimi buraya yapacağım. Tam istediğim gibi çünkü.
Yeni bir araba almam gerekiyor.
O yüzden buraya böyle iki tane tahta.
Kanka silah nereden alınıyor?
Sende silah var ki. Şuraya doğru ben bir maden açacağım. Zaten şu an ev yapmama gerek yok çünkü yanımda köy var. O yüzden ev yapmayacağım arkadaşlar. O yüzden.
Silahlarını oradan şimdi.
İnşallah şurada bir şeyler bulabilirim.
Helikopter mi?
Ne diyorsun lan? Evet lan, ben niye kendime? Maden.
Kanka bu Rus ya.
Kanka ne diyorsun ya?
Aldım.
Ya. Hırsız.
<laughs>
Ya alt tarafı bir araba. Ne oldu lan, birisinin ağzına mı sıçtın?
Woohoo! İzledim, izledim. Harika saçlı.
Hani sıkılmıştın lan GTA'dan?
Yo.
Lan az önce sıkıldın demedin mi sen bana?
Evet. Ama bu arabayı aldıktan sonra hiç sıkılma.
Ya.
Woohoo!
Abi arabayı bulmuyor.
Şimşek McQueen.
Kanka abi. Tamam, o hiçbir şey lan. O hiçbir şey oğlum.
Oğlum hep dönüyor ya.
Sen de yavaş sür.
Yuh.
Kanka video çekiyorum da o yüzden bir versene.
Hı.
Arkadaşlar video çekiyorum şu. Yani kardeşim video çekiyoruz da biraz yani sessizlik lütfen.
Sesini kıstın.
Yok lan, müziği kapattım oyundaki.
Artık güzel bir maden bulmak istiyorum. Nasıl?
Hayır.
Ne oldu?
Gitti. Arabanın farı gitti.
Bir şey olmaz.
Oğlum bu araba 35 milyon lan.
Yok kanka 100 milyon abartma yani sen de. Biraz abartıyor da benim yanımdaki arkadaş. Ama hala bir tane mağaraya gelmedim ben ya. Abi sen demir bir şey yok mu ya?
Kanka sen bence bugün ne kahvaltı yapmışsın biliyor musun?
Ne?
Sucuk yumurta.
Nereden bir
Ne?
yanlış bir
Ne?
sabah sabah tavuk yedim. Ama sonra oturdu biraz mideme.
Senin midene. Ama ben sucuklu yumurta yedim.
Yok ya buraya tek şey olmaz. Neyse bu kadar bitsin yani. Kanka 16 dakika yeter mi, ne diyor?
Yeter ya.
Yok be 20 dakika olsun.
4 dakikada uzat. Aynı hakem gibi. FIFA gibi.
<laughs> Uzatmalar.
<laughs>
Ben biraz maden aramaya gideceğim. Burayı sevmedim. Ama buraya ev yapılır ya. Tam sizin gözünüz. Orası neresi lan? Olsun buraya bak. Belki güzel bir şey vardır. Ya o burası. Ya burayı biliyorum ya.
Ha bizim okul üniformalar da çok da kilolu gösteriyor.
Bir dakika lan, orada mağara var.
Aynen.
Kanka ben ekstra kendi üniforma giyerken kilolu hissediyorum ha. Sen öyle hissediyor musun? Aa, öyle hissettiriyor insanı değil mi ya?
He ya.
Arkadaşlar mağara buldum. Mağara varmış orada.
Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun.
Kanka mağara varmış lan orada. Öylesine bakarken fark ettim.
Ay senin gözünü yemedim.
Ya ne bileyim oğlum, oraya bakmamıştım. Çünkü şimdi baktım. Önüme bir şey yapmam gerek.
Arabi galiba ağzına sıçtık da kusura bakma küfür ettim.
Şu an iki stick yapacağım.
Of.
Bekle beni mağara. Gördüm, ucundan gördüm orayı.
Neyi?
Götümü. Kanka mağara var. Oğlum buraya öylesine girdim. Burada meğerse mağara varmış lan. Ucundan gördüm he. Tam gidecekken bir baktım. Mağara var adamın burada. Hadi derin bir mağara.
Oğlum ben seni döverim he. Beyaz arabada.
Kanka oyunun. Uuu, burası neresi dostum böyle ya? Burası çok derin ama. Aha demir.
Düzgün sür. Bu sefer düzgün sür.
Demir. Yaşasın. Arkadaşlar demir buldum.
Kaç dakika var?
Sonunda demir.
Kanka bitmesi için kaç dakika var?
Kardeşim ben ayarlarım onu ya. Sen bir dur. Ben büyük ihtimal mağarayı bu mağarada bir içinde bitireceğim yani. Burası derin mi mağara? Ha? Aha demir. Üf, ne diyorsun sen, demir de demir.
Of canım çok sıkıldı.
Altın bile çıktı lan. Arkadaşlar altın bile çıkardık lan. Kanki gel biraz da sen oyna Minecraft.
Yok be.
Hem canım sıkıldı hem yok be diyorsun. Allah Allah. Oyna işte Minecraft o zaman sen.
Yok sağ ol.
Niye? Biraz daha demir. Oğlum siz...
Ne diyor lan bu?
Bak, burası elmas derinliğe de iniyor he. Neyse şu demirleri alayım.
Elmas'a dalırsın. Aynı miras gibi.
<laughs>
500 bin liralık.
Ne diyorsun oğlum ya?
Arkadaşlar bunun bir mirası var.
Yalan. Yalan yalan.
<laughs> Yalan yalan. Yalan. Yalan.
Lan.
Aa öldü.
Abi sıçmışım sana.
Lan bu araba da basmıyor ya.
Lan. Kanka bok gibi sürdüğü için olabilir mi arabayı? Kusura bakma da ya.
Oğlum ne boku yani? Hangi bok?
Yani al. 23 tane bulmuşum birader. Neyse arkadaşlar bugün bir saniye.
Kanka silah nereden alınıyor?
Neyse arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.